Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu gördüğünüz güzel çiçeğin yapımını göstermeye çalışacağım. Bu çiçeğimize benzer sizlerle daha önceden bir motif daha yapmıştık arkadaşlar. O motifimizdeki teknik başta ve sonda artırma tekniğiydi. Tek ip kullanarak ip eklemeden yapmıştık. Aynı bu motifte yapacağımız gibi. Bu motifte ise sadece orta kısımdan artırarak yapacağız. Bir önceki yaptığımız çiçeğin linkini üst kısma ekleyeceğim. Oradan ulaşabilirsiniz. Bismillah diyerek modelimizi yapmaya başlayalım. Sihirli halka yöntemiyle parmağımızda altı adet zürafa yapıyoruz. Şöyle arkadaşlar, zürafamı şu başta eklemiş olduğum ipimi de kullanarak çift katın üzerine yapacağım. Sizler normal tek katın üstüne de yapabilirsiniz. altı adet zürafamızı yaptık. Şimdi başlangıçtaki ipimi çekerek yapmış olduğumuz zürafaları büzüyoruz. İlk yaptığım zürafadan iğnemi geçirerek düğüm atıyorum. Şimdi her bir zürafaya batarak etrafından bir sıra boş zürafa döneceğiz. Bu zürafaları yaparken de arkadaşlar şu şekilde bir genişlik bırakacağım. Bu kısımları çok sıkı yapmayın. Çünkü her bir zürafaya çiçeğimizin yaprağını yapacağımız için çok bir büzülme olmasın çiçeğimizde. O yüzden şöyle şu kadar bırakacağımız boşluk bizim için yeterli olacak. Son kısma geldim. Bu kısımda da arkadaşlar şuradan geçirerek altıncı zürafamı yapmış oluyorum.
altı adet zürafamızı yaptık. Şimdi çiçeğimizin önce yeşil yaprağını yaparak başlayacağız. İpimi hiç kesmeden arkadaşlar son yaptığım zürafanın içerisine bir tane düğüm atıyorum. Yani ipimi ön kısma alıyorum. Ve bu aynı zürafanın içerisine iki adet zürafa yapıyorum. Tekrar başa dönüyorum ilk zürafama. Ve ilk zürafamda bir adet arttırma yapıyorum. Şimdi çiçeğimizin yeşil yaprağını yaparken başta ve sonda artırma tekniğini kullanıyoruz. Yapraklarında da yalnızca orta kısımdan artırma yapacağız. Yandaki gözlemeye geçtim. İkinci gözlemede bir arttırma daha yapıyorum. Zürafa sayım üç oldu. Tekrar başa dönüyorum. İlk gözlemede bir adet arttırma yapıyorum. Yan kısma geçiyorum. Son zürafaya geldim ve burada bir adet daha arttırma yaparak zürafa sayımı dört rakamına çıkartıyorum. Evet arkadaşlar, burada iki gözleme ile başladık. Başta ve sonda arttırma yaparak zürafa sayımızı dört rakamına çıkarttık. Toplamda üç sıra çıktık. Şimdi tekrar başa dönüyorum. Bu aşamadan sonra daha arttırma yapmayacağız. Hemen yan kısma geçiyorum. Zürafa sayımız bire ulaşıncaya kadar keserek devam edeceğim. Tekrar başa döndüm.
Tekrar başa dönüyorum. Zürafa sayımız bir adet kaldı. Şimdi aynı zürafanın, yani tek kalan zürafamın içerisinden iğnemi geçirerek tepe kısmına ipimi sol kısma gelecek şekilde arkadaşlar çekiyorum. Sol kısma doğru. Yani şu eğriliği vereceğim. Şimdi buraya bir adet pırpır yapıyorum. Küçük bir pırpır. Ve pırpırın içerisinden de iğnemi geçirerek tepe kısmına düğüm atıyorum. Çiçeğimizin yaprağını tamamlamış olduk. Çiçeğimizin yeşil yaprağını tamamladık. Şimdi e, kendi yapraklarının yapımına geçeceğiz. İpimi motifimin üzerine gelecek şekilde arkadaşlar tutuyorum. İğnemle ipimden ilmek alarak zürafamın içerisine düğüm atıyorum. Düğümümü tam sıkmadan bu kısımda şu bırakacağım ip arkadaşlar boyutunu ayarlıyorum. İpimizi burada kesmeyeceğiz. Yapacağımız iğne oyasının altında yürüteceğiz. Bu arada arkadaşlar çiçeğimizin yeşil yaprağını ve mavi yapraklarını orta göbeğin ters kısmından yapıyorum. Bakın başlangıç ipim e, ön kısımda. Yapacağımız modelde çiçeğimizi e, işlemi arka kısmını kullanacağız. Yani iğne oyasında normalde motifleri ön kısmından yaparız. Bu kısımda arka kısma gelecek şekilde. Şöyle göstereyim. Bu motifimin şu an ön yüzü burası arkadaşlar. Ben bu kısmını kullanacağım. Ama motifi iğne oyasına işlerken ters kısımdan yaptım. Yani düz kısmı bu kısım. Her iki türlü de kullanabilirsiniz arkadaşlar.
Bunu da açıklamak istedim burada. Şimdi düğümümü sabitledim. Hemen bu yeşil zürafamın içerisine eklemiş olduğum mavi ip altına gelecek şekilde üç adet pırpır yapıyorum. Mini zürafa yani. Çiçeğimizin kendi yapraklarını üç gözlemeyle, yeşil yaprağını iki gözlemeyle yaptık arkadaşlar. üç adet mini zürafamı yaptım. Şimdi ilk zürafama düğüm atarak dönüş yapıyorum. Bakın arkadaşlar, birinci zürafaya değil, hemen yandaki ikinci zürafaya geçiş yapıyorum. Orta kısımda ikinci zürafada yani bir adet arttırma yapıyorum. Ve yandaki zürafaya geçiyorum. Bu modelde çiçeğimizin yapraklarında, yani kendi ana yapraklarında üç zürafa ile başladım. Kendi sayısını koruyarak devam edeceğim. Tekrar başa dönüyorum. İlk zürafaya değil arkadaşlar, yandaki gözlemeye geçiyorum. İlk zürafada hiçbir işlem yapmıyorum. Hemen orta kısımda bir adet artırma yapıyorum. İkinci zürafada ve yandaki zürafaya geçiyorum. Tekrar başa dönüyorum. İlk gözlemede hiçbir işlem yapmıyorum. İkinci zürafaya geçiş yapıyorum. İkinci zürafada bir adet arttırma yapıyorum. Ve son zürafaya geçiyorum. Bu şekilde arkadaşlar toplamda dört sıra çıktım. Şimdi motifimi şöyle hafiften sol kısma kaydırarak şu yan kısmında kendime bir alan açıyorum. İğnemi şu başlangıçtaki ilk yeşil zürafamdan, yani çiçeğimin yaprağının en alt kısmından geçirerek Düğüm atıyorum. Şu ipimi alt kısma indiriyorum. Şu kadar bir pay veriyorum arkadaşlar buraya. Bu, bu kısmı biraz daha büyük bırakabilirsiniz ya da tamamen sıkı çekip hiç de göstermeyebilirsiniz. Ama bu şekilde daha güzel duruyor. Yandaki yeşil gözlemeye düğüm atarak geçiş yapıyorum. Düğümümü atmadan arkadaşlar ipimi şu kısımdan tutarak ilk yaptığım mavi yaprağa doğru şöyle gerdirerek çekiyorum ki düğümüm baş şu orta kısma değil de baş kısma gelsin. Şimdi burada da hemen üç adet zürafa yapıyorum. İkinci yaprağımın yapımına geçtim. Tekrar başa dönüyorum. İlk zürafamda hiçbir işlem yapmıyorum. Yandaki zürafaya geçiyorum. Ve aynı zürafada, ikinci zürafada bir adet arttırma işlemi yapıyorum. Ve son zürafama geçiyorum. Tekrar başa dönüyorum. Arkadaşlar ben bu çiçeğin yaprağını dört sıra çıkarak yaptım. Sizler sayısını arttırabilirsiniz. İsterseniz benim yapmış olduğum yeşil yaprağı yapmadan altı yaprağını da e, çiçeğimizin kendi renginden de yapabilirsiniz. Hani yeşil yaprak kullanmak istemiyorsanız. Boyutunu tamamen kendinize göre, kullanacağınız alana göre ayarlayabilirsiniz. Dördüncü sıraya geldik. İlk zürafada hiçbir işlem yapmadan yandaki zürafaya geçiş yaptım. Bir adet artırmamı yaptım. İkinci zürafamda ve son zürafama geçiş yapıyorum şu an.
Üçüncü zürafamı da yaptım. Şimdi şu kısımda iğnemi geçirerek ipimi alt kısma düğüm atıyorum. Düğüm atarken şu bırakacağınız boyutu ayarlayarak yapın arkadaşlar. Çiçeğimizin ikinci yaprağını da tamamladık. Üçüncü yaprağı için yandaki yeşil gözemeye düğüm atarak geçiş yapıyorum. Düğüm atarken arkadaşlar ipimi dip kısma gelecek şekilde sıkılaştırıp üzerinden tutarak tamamen sabitliyorum. Ve aynı şekilde son yaprağımızı yapıncaya kadar bu şekilde yapmaya devam edeceğiz. Çiçeğimizi tamamladık. Görsel olarak gerçekten çok şık. Yapımı da ip eklemesi olmadığı için bir hayli kolay arkadaşlar. Şimdiden yapacak olan arkadaşlara kolaylıklar diliyorum. Ee, videomdaki iplerimin numaralarını aşağıda açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Oradan bakabilirsiniz. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı ve kanalıma halen abone olmadıysanız abone olarak destek olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.